Merhaba canım, hoş geldin. Nasılsın, iyi misin? Ben iyiyim oldukça. Böyle bir mukbang çekelim dedik. Bundan sonra haftada iki mukbang, iki A S M R, iki de e, bir şeyler bir şeyler yapabiliriz ya da üç A S M R, üç mukbang gibi tarzında. Şu aralar çok çevremde çok e, ses olduğu için maalesef A S M R çekemiyorum. A, ASMR. Yok. Yani şu Yes man. Neyse. Ee, böyle ne yediğimi söyleyeyim ilk önce. Böyle bir tavuk şinitzelim var. Makarna var, soslu bir makarna ama siz göremiyorsunuz. Pul biber, işte kekik, kimyon. Ufak bir de salata yaptım. Keşke soğan da koysaydım salataya ama bulamadım ya. Ne konuşalım ne konuşalım dedim. Bu veletler benim ağzımı bozduracak ama dur bakalım. Bir şey söylesem çocukların haklarını elinden alıyormuşuz. Bir şey söylemesem çok ses çıkıyor. Yasak var, anaları babaları dışarı salıyor. Polise şikayet etsem komşularım. Kaç yıllık dostluğumuz var. Yemin ederim ne yapacağımı bilmiyorum ya. Size ne anlatayım? Anlatacaktı da manyak böyle şey bir şeyimiz yok da. Süper ötesi bir anımız da yok. Anlatayım. Açalım tele- telefonumuzu bence. Yorum okuyabiliriz herhalde. Böyle biraz daha yiyeyim. Bu benim bu arada hem kahvaltım hem öğünüm. Hmm. Şimdi hangi Videodan başlayacağız. Tabii ki de en son attığımız videodan başlayacağız. Bu arada dört bin yüz altmış kişi, dört bin yüz yetmiştik düneyin. Galiba birkaç arkadaşımız abonelikten çıkmış, canları sağ olsun. Ne konuşalım, ne konuşalım. Yorumlarınızı okuyorum. Ee, Mukbang aynı anda üç sevgiliyi idare <laughs> edebiliyorum diye bir video yayınladım. Bu etik bir şey değil, bunun ben de farkındayım ama şey ya, nasıl söyleyeyim, test bu. Pek dikkate alınacak bir şey değil. Okuyalım. En yenilerden başlayalım ilk önce. Mert Şen, afiyet olsun abi ne kusuru demiş, teşekkür ederim. Günay, bu konsept güzel oldu, mukbang daha iyi bence demiş. Ya ne konuşacağımızı bilsek mukbang daha iyi olur da e, ya, ya konuşamıyoruz demek ki. P M L Efe başlığı görünce dedim üç manita ne? Umut Demir, Reis mukbang daha çok gelsin demiş. Alper Taş, ne kadar kötü bir iyi geceler. Was? Yaren Çelik afiyet olsun demiş. Teşekkür ederim. Kardeşler T V, yeni yılın kutlu olsun abi. üç x döner asmir ne zaman çekeceksin abi? Canım bunu ben de bilmiyorum. Ama teşekkür ederim. Senin de yeni yılın kutlu olsun. Kanal kapandı mister Lucas. Abi kalp atarsan sevinirim. Maşallah be, hiç de yanlış çıkmadı Büşra demiş. <laughs> Çıkar mı? Emir Tokaoğlu abi yeni yılın kutlu olsun. Teşekkür ederim canım. Sen de yeni yılın kutlu olsun. Ama hiç salata yemedim. Büşra yine demiş, ay bu çok eğlenceli olmuş, daha çok gelsin bu tür videolardan demiş. Ender Nafi Kireç on bir yirmi birdeki bakışı her şeyi açıklıyor resmen demiş. Oğlum ne bakış atmışım ya. Fatoş Boztepe, eskiden daha eğlenceliydi o ne diyor testleri, sanırım akıl ermiyor mantık geliyordu o zamanlar demiş. Ha, pardon yanlış okudum. Eskiden daha eğlenceliydi o ne diyor testleri sanırım. Akıl ermiyordu, mantıklı geliyordu o zamanlar demiş. Yeni yıl hayırlara vesile olsun abim demiş. Buğra Temel, teşekkür ederim canım. Ar Ahmet Reis, iki bin yirmi birin ilk felaketi yaşandı. Adobe Flash Player kapandı. El, e, elveda oyun skor, elveda ateş ve su, elveda internetteki flash oyunlar. Red Ball, Papa Cookie Mafia, City Ben on, Ben ten'miş pardon. Empire Legend. O ne lan? Minik bir tosun, aleyküm selam canım.
Melis Karagülmez. Bu içerik çok güzelmiş. Ben çok beğendim. Devamını da bekliyoruz. Bu arada herkesin yeni yılı kutlu olsun. Teşekkür ederim. Abi diyete ne oldu? Diyet devam. Gördüğün gibi. Oğlum bir şey yediğimiz zaman abi diyete ne oldu? Abi diyete ne oldu demeyin. Bu diyet zaten. Sizin diyetten beklentiniz ne ki? Ben anlamadım ki. Her gün böyle tabağın bu kadar kadar yemek mi yiyeceğiz? Öyle bir diyet yok ya. Öyle diyet yaptığın zaman daha çok kilo alıyorsun sonradan. Hı. X, mutlu yıllar. Umarım bu yıl ailem ve senin için güzel bir yıl olur. Umarım bu yıl hepimiz için güzel bir yıl olur. Piyangodan elli T L kazandım. Tüm kanalların altına va- vardım, bir hayırlı olsun alırım. Hayırlı olsun. <laughs> Bunun ismini okumayacağım. Esma Yüke. Diyet hala devam ediyor mu? Ediyor. Alfa abim demiş. <laughs> Ali Eren Kapları. Y M R N S Tunahan. Başlığı okuyan Nuray abla. Oha üç sevne demiş. William Afton. Abasmış çekmek için ahtapot yiyen ve ahtapot yüzüne yapışan kızı gördün mü? Kızın derisi kopuyordu ve yaş kısıtlamalı video oldu o video. Çünkü canlı ahtapot yiyor. Lan geri zekalı pişir ye. Artistliğin kime? Bak işte bak bu izlenme için yapılan bir şey. Bir demiş üç sevgili mi? Oha abi demiş. Özge Çabuk teşekkür ederim canım afiyet olsun demiş. Dolphin Ship süper demiş. William Afton abi niye bu kadar mutsuzsun demiş. Ulan ben mutsuz değilim ya. Ve Zübeyde Miray Bektaş ilk yorum demiş. Allah Allah. Niye abi ilk yorum? Bu ilk yorum neden bu kadar önemli? Ben sizin için. Hı? İlk yorumcular size. Ne konuştuğumuzu da bilmedik ha. Abone olsanıza bana. Hı? Olmaz mı? Bir günde size bakım ürünlerimi mi göstersem? Ne yapsam? Benim de bakım ürünlerim var. Yani erkek adamın da bakım yapması gerek.
Ha bu arada ben bu çocukları ne yapayım? Çok bağırıyorlar ya. Ya öyle böyle değil. Yemin ederim ben bıktım artık. Yani anaları babaları da bir şey demiyor. Ne söylesem suç. Sadece kafam varmış gibi gözüküyor değil mi şunun? <laughs> Aslında bunu A S M R çekecektim. Asmir çekecektim pardon. Ama bu sesle Asmir çekilmez. Ama ben ne yapacağımı biliyorum bundan sonra. Şunu bir bitireyim. Ya bu videonun altına mukbang konuları yazar mısınız ya? Ne olur. Hı? Bu videonun altına mukbang konuları yazın. Bir konu seçelim, o konu hakkında konuşalım. Ben konu seçmeden bu işleri yapamıyorum. Oğlum. Ha? Bir mukbang konusu seçelim. Hiç konu da yok ki. Ülke gündemini konuşsam hapse girerim. Hmm, ondan sonra lise anılarımı anlatamam. Çünkü yok denecek kadar az.
İlkokuldakileri anlatsam YouTube beni YouTube'dan banlar. Hmm. Ne anlatsak, ne anlatsak, ne anlatsak, ne anlatsak. Ulan hiç mi insanın başından kötü bir şey geçmez ya? Geçmiş de de ben anlatamıyorum ki. Silerim ben öyle aklım bir kötü bir şey olduğu zaman. Hiç şey yapmam. Beynimde yer ettirmem yani. Neyse. Özür dilerim ama bu da böyle bir saçma video oldu. Demek ki ben yapamıyormuşum. Konu olmayınca. Konuşamıyorum demek ki. Ne konuşak? Bilmiyorum. Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz. Bay bay. Like, yorum at. Bir de şey hmm, konu özür dilerim. Hıçkırdım. Mukbang konusu olarak yaz bana. Yaz ki çekelim. Tamam mı? Öptüm seni. Bay bay.